Haydi bismillah. Evet Didemciğim, herkese selamlar, herkese iyi bayramlar.
Evet, 2025 Kurban Bayramı.
Biz şu an neredeyiz?
Bursa'dayız.
Bursa'ya çıkıyoruz artık. Sabah 4.30'da yola çıktık. Eski yoldan, Eskihisar'dan feribota bindik.
Evet.
Topçular'da indik.
Üşüdük.
<laughs>
Yalova il sınırına girdiğim andan itibaren üşüyorum son zamanlarda.
Ama yeni yeni ısın. Saat kaç? Saat 8.42 olmuş. Ha tamam, ileride zaten doğru. Yol bitiyor. Biz sağdan eski yoldan gidiyoruz. Hiç yeni yola girmedik. Sevdiğimiz yol burası.
Diğer yol çok hem daha kalabalık oluyor. İster istemez de hız yapmak mecburiyetindesin. Otoyol. Burası daha sakin.
Buranın bir de hatırası var. <laughs>
<laughs> Evet. Yani Bursa seversin.
Bu bir serinin nesi oluyor? İlk videosu oluyor. Yolculuğumuz nereye şu an?
Torbalı'ya gidiyoruz. İstikamet olarak İzmir Torbalı.
İzmir Torbalı'ya gidiyoruz.
Ailem orada yaşıyor. Hem bayram ziyareti hem tatil.
Hepsi bir arada combo. Tabii turu
Mikrofon çok ağzımda. Umarım çok boğuk çıkmıyordur sesim. Onu ayarlayamadım.
vallahi
Şu alta doğru şey yapayım biraz. Aa, kameradan da çıkıyorumdur umarım. Aynalarda. Aynaların düzgün mü? Ben kendimi normalde bu kadar görmüyordum. Bir bak istersen. Ya da viraj döndüğümüz için de olabilir.
viraj dönüyoruz. Balıkesir İzmir. Bursa'yı geçtik.
Yaşasın.
Orhan Gazi'de Gemlik'te öyle kısa videolar çektik. Konuşmadık orada, mikrofonları da takmamıştık zaten. Şimdi şahsen kısa kısa Videolar çekeriz.
Bu daha çok yol videosu gibi olur.
Yani evet, o zakkumlar da ne güzel değil mi?
Zakkum, evet.
Zakkum değil mi bunlar ya?
Evet evet, zakkum.
Buğday tarlaları, arpa.
Zık, sana bir bilgi vereyim mi? Hani bu zıkkımın kökü var ya, zıkkımın kökünü ye.
Cennetteki zakkum ağacı ters mi? Öyle bir cehennemde zakkum ağacı var.
Evet yani zakkum ağacı, evet. Yani cennet cehennem olarak bilmiyorum ama oradaki zıkkım aslında zakkum ağacı yani.
Ben de şöyle biliyorum. Cennette zakkum ağacı var ama ters, yani kökleri dışarıda, diğer tarafı içeride. Yani zakkumun kökü yani gibi bir şey oradan geliyor diye biliyorum.
İşte bir bilgi karmaşası.
Evet.
Hangisi doğru? Bakalım.
Doğrusunu bilenler yorumlara. <laughs> İlahiyatçı hocalarımız varsa.
Yani Balıkesir, Bursa.
Karacabey 40 45 125 gibi. Oo, biz daha Karacabey'e geçmemişiz ya. Doğru, daha geçmedik.
Bursa'nın il merkezine geçtik o zaman.
Evet evet, Bursa merkezi geçtik.
Karacabey'de de hep aklıma ne gelir bilir misin? Yani nereden nereye saçma sapan çağrışımlar. Sezerciğin bir filmi vardı. Sezercik Kıbrıs'ta mı acaba? Emin değilim ama.
Ee,
Orada o işte annesiz büyüyordu falan. Tabii ki yani Sezercik tabii ki de annesiz veya babasız büyüyecekti zaten.
ne yap?
Orada Karacabey tarafına bir at çiftliğine geliyorlardı. Sezercik'in bu taraflarda bir yerde bir atı vardı. Çiftlikler var ya.
Hmm.
Bu da böyle bir genel kültür.
Trafik birden lak diye duruyor ya. Yani dayı ben geçeyim, öyle geç.
Yani evet, bayram
Navigasyonda da bir şey göstermiyor. Mavi her yer. Ne olmuş olabilir yani?
bilemeyeceğim. Bilemeyeceğim. Allah Allah.
Bu bence sağdaki girişin trafiği mi? Evet.
Ne var orada öyle?
Oha. Bu ne kız?
Bursa'nın giriş, Bursa'da bir şey var.
Başköy, Akçalar, Hasanağa, Kurban Kesim Merkezi falan mı var acaba?
İyi de araçlarda hiç kurbanlık yok.
Belki orada millet alıyor oraya bırakıyor ya, öyle bir şeydir.
Hmm.
Aman neyse bir. Bizim yolumuz boş olsun da. <clears throat>
Peki sabah gördüğümüz olaya ne diyorsun? Yanlış bir şey söylemek istemeyiz tabii elbet ama.
İntihar mevzusu mu?
Evet.
Ya onun ben
<laughs> Dıt dıt dıt.
Pendik miydi? Neresi oraya yani? Bayram sabahı millet yollara düşmüş. Kamil'in biri çıkmış.
Tuzla'da ya. Tuzla'nın çıkışı sanki.
Tuzla'da şeyin üstüne mecbur trafiği kapatmışlar yani. Şov yapıyor bana. Yani ki
Biz de kaza oldu zannettik yani. Çok yani yolu falan kapanınca eyvah dedik, ölümlü herhalde.
ya bana bunun
Bayram sabahı.
ya kimse kızmasın, şov geliyor. Zaten yani intihar edecek adam çıkar atar kendini bir yerden. Yani o kadar gelecek çıkacak da polis bekleyecek de o gelecek de falan da fistan da üf.
Yani kim bilir ne derdi vardı tabii ama bu kadar insanı mağdur etmesi. Çünkü inanılmaz bir trafik olmuştu sırf onun yüzünden.
Yani biz motorlayız diye kenardan köşeden geçtik gittik de. Babacım çıktın git git yani git. Yani bu kadar da şey değil ya. 20 ile 30'da gidilecek yol değil buraya.
Herkes korktu sanırım haberlerden.
Tamam haberlerden korksun da yani 30'la da gidin gitmesin yani. Tamam ne buranın şeyi 80 90 100 olsun. Git 70'le git. 80'le git.
Çatal ağır.
Seninle ilk defa bu yoldan geliyoruz.
Evet. Yani otobüsle de buradan geçmişizdir eskiden diğer yeni yol açılmadığı zaman ama özel aracımızla ilk defa geçiyoruz.
Otobüsle çok geçtik canım da.
Hı hı.
Motorla ilk defa geçiyoruz. Şeyde Marmaris'e giderken otobandan gitmiştik. O5'ten.
Evet.
Ben geçen sene Datça turu yaparken buradan gittim, sen yoktun.
Tek gittin sen.
Bu sefer de dedik ki neden olmasın. Maksimum fark edeceği 2 saat fark etsin yani. Bir dünya para vermektense.
Ya ben parasından ziyade çok rüzgar alıyor. Geçen değil o birkaç sene önce döndüğümüzü hatırlamıyor musun? Bir hafta boynumuz ağrımıştı. Yani çok rüzgar yiyoruz yani orada.
<laughs> Evet. Sağdan soldan.
Evet. Belki hani dönemsel de olabilir tabii. Şu an yoktur belki ama bence vardır bu arada. Yani ne zaman arabayla bile geçsek arabayı bile şey yapıyor, hissettiriyor.
Yok ya ben her geçtiğimde hatırlıyorum yani vardı. Gölyazı.
Atlar var bu arada.
Aa.
Evet, Gölyazı'yı.
Gölyazı diyordun ya. Gölyazı'nın girişi buradan mıymış ya?
Evet evet. Ben buraya kız arkadaşlarımla geldim. Çok sevdim Gölyazı'nı. Seninle de bir gelmek istiyorum.
İnşallah bakalım.
Yani güzel küçük bir yer.
Neden olmasın? Bu yazki
Gölyazı, Mudanya. Ya buraları merak ediyorum
Mudanya'da Trilye mi vardı?
sanırım.
Uyku durumun ne?
Uykum hiç yok, zindeyim.
Ben de. 2 saatlik uykuyla falan duruyoruz herhalde.
Anca evet. Belki ben daha fazla uyumuşumdur ama. <laughs>
Ben de bir yarım saat fazla uyumuşumdur.
Yani tarla görmeyi özlemişim ya. Ya bir şehirden şehire geçerken arada tarla olmalı.
Harbi ya. <laughs>
Boş arazi. Yoksa benim beynim algılamıyor bunu.
Sürekli bina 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 bina.
Evet.
İşte sizin orada öyleydi yani. Trene biniyorduk. Gidiyorsun gidiyorsun tarla tarla tarla, sonra işte bilmem ne Cuma havası. Geçiyorsun tarla tarla, sonra bilmem ne ne var. <laughs> Dil ovası bir şeyler.
Torbalı. <laughs> Dilovası şey.
Dil ovası yok kız, orası Kocaeli.
Kocaeli.
<clears throat> Gibi gibi. İstanbul'da öyle bir şey yok yani. Bir boşluk yok çünkü.
Boşluk yok evet. İstanbul gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun. İşte Maltepe, Pendik, Kartal, ne bileyim Tuzla. Bir anda Kocaeli Belediyesi. Nasıl yani? <laughs> Hala şaşırıyorum ona. İç içe.
Ay ne koktu kız.
Tavuk gübresi.
Geçen sene geldiğimde yani şu yolda bir tane araba yoktu ya.
Ama bayram da değildi o zaman.
Yok, bayram değildi. Bayram öncesi mi? Bayramın önceki haftasıydı. Yani evet, Bursa'da falan vardı ama bu Balıkesir bu yollarda herhalde. Ya da Balıkesir tarafında bir tane önümde böyle kırmızı araba var.
Hı hı.
Can sıkıntısı. Ben onu geçiyorum, o beni geçiyor. Ben onu geçiyorum, o beni geçiyor. Bayağı biz gittik öyle. Yani Manisa'ya kadar falan, Manisa'nın içine girince işte kaybettik birbirimizi. Eğer izliyorsan dön gel artık falan diyor.
Hı. Kırmızı şortlu.
<laughs> Sen kırmızı şortlu. Geçen sene de çok güzeldi ya. Geçen sene de sen olacaktın. Yani
İşte kısmet. Ama o senin hayalindi. Evet, ben de olmak isterdim. Yani gittiğin yerler çok güzeldi. Eğlendin de, yeni arkadaşlar da edindin. Ama hep aklında kalacaktı. Tek başına yolculuk.
yaptık sağ olsun.
Yani herkesin de kabul etmeyeceği bir şey bu.
Tabii canım. Allah senden razı olsun. Allah seni başımdan eksik etmesin.
Ne?
<laughs>
Amin amin. Hamdü senalar olsun.
Ama insanların, çiftlerin birbirine alan tanıması iyi bir şey bence. Güzel bir şey.
Yani
Hayallerine saygı göstermesi. Şey geldi aklıma, hani bu ben bilmem eşim bilir de falan hani diyordu ya.
ne diyordu?
Eşin Ukrayna'ya bayi toplantısına gitse <laughs> falan diye.
<laughs>
O geldi birden aklıma.
Yani evet. Oralarda işte alan tanıma hiçbir baba yiğit yani. Tabii ki de olur.
Motorla Ukrayna'ya tur. Tek başıma.
Bak şimdi güvenmediğimden falan değil, tamamen çok güveniyorum. Ama oraları da ben de görmedim ya.
Savaş var bir de, değil mi?
Hayır, hayır, her şey normal. Savaşı da geçtim. Savaşta yok diyelim yani. Ukrayna'ya gitmiyorsun, atıyorum İtalya'ya gidiyorsun. Savaş yok.
Okey.
Ya sonuçta onları ben de tecrübe etmek istiyorum ya. Çok üzülürüm sadece sen gitsen.
Tamam.
Ama bu tamamen yani ben de gitmek istediğim için.
Ama mesela Sen çalışıyorsun, iznin yok. Ben de izin ayarlamışım.
Ama İtalya'ya gene hiç gitmemişim değil mi?
Yok, gitmedik.
Hayır, üzülürüm. Yani gene gidersin ama bak bu şey değil ama.
O zaman
Oraya gidecek de atıyorum işte kadınlar beni aldatacak falan öyle bir kafada değilim kesinlikle.
yok be, biliyorum ben zaten öyle bir kafada olmadığını.
Aynen ya o açıdan söylemiyorum ama motorla yurt dışına tek başına gitmeni istemem. Çünkü onu kıskanırım. Yani o yola gitmeni kıskanırım.
<laughs>
Oraları bensiz görmeni kıskanırım. Çünkü ben de tecrübe etmedim.
Bu arada trafik bayağı yoğun ha. Saatimiz kaç? 9. Yine bence iyi kaçtık biz o şehir işlerinden falan ama.
Ya bu kadar da olur. Bayram bir de iş bayramı bu.
Ya.
İnsanlar bir yerden bir yere gidiyor.
Yani acelemiz yok. Susurluğu atalım kendimizi, tostumuzu yiyelim, kendimize gelelim.
Tamamdır başkan.
Manzaramız güzel, hava güzel, esiyor.
Evet o.
Güneş yakmıyor.
Ha, yan tarafta da göl var sanırım. Solda.
O işte göl yazı ora olabilir mi?
Yok olabilir. <laughs> Mantıklı. Cemil olabilir mi?
Halbuki Van Gölü'ymüş.
<laughs> Valla göl yazımı olmam. Bilmiyorum.
Oradır herhalde, ayrı bak. Allah Allah. Bir esnedik. Biz şu an
Senin şapkan nerede?
önümde.
Ha,
İnşallah mikrofonlar rüzgar almıyordur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ama
Bunları zamanla öğreneceğiz bir de.
yani evet, daha acemisiyiz.
Evet. Bir de yolda gidiyoruz yani motordayız. İlla ki rüzgar sesi olacak, motor sesi olacak.
Evet.
Bir de motor sesini dinlemeyi de biz seviyoruz. Yani kendi videolarımızda alttan o gelmesi müzik gibi gelmişti.
Evet. Bu rotanın adı şey rotası değil mi? Solda güneş yükseliyordu.
Evet.
Güney'e giderken rotası.
Sağ ama şöyle 4.30'da çıkacaksın yola. Feribota bineceksin ve bu istikamette gideceksin. Tam solda yükseliyor gerçekten.
Evet. Ne diyor? Karacabey, Balıkesir, İzmir.
İzmir düz. Karacabey de bayağı geniş bir alan anladığım kadarıyla.
Evet ya, uzun git git bitmiyor da.
Ay, hep hayvan ölüleri var ya.
Yani ortalama hız tespiti diyorsun da yani hız ne babacım burada? Yani bana diyeceksin ki hız limiti bu. Ortalamasını bunu ölçüyorum. Bana demiyorsun ki 60, 70, 80. Neyi ölçüyorsun anasını satayım? Belki 30 senin belirlediğin.
Tam videoyu da izlemedim de. Yine bir 30-40'la giden birine ceza mı yazılmış? Şu an tamam uyduruyor da olabilirim.
Hayır şöyle işte 90, 70, 50, 30 diye birden yolu yavaşlatıyor.
Ha, ne olmuş, bir şey olmuş. Hı hı.
30 tabelasının tam arkasında da radar var. Yani adam hani sen gidiyorsun 110, 120 ulan 90, o 70, of 50, 30 derken zaten şey yok ki o kadar.
Zaman aralığı mı yok?
Yani bazı yerlerde de özellikle Karadeniz tarafında yapıyorlar bunu. Yani sırf milletten para koparmak amaçlı diye düşünüyorum yani.
Bilemeyeceğim.
Öyle ya, öyle bence yani. Babam bir sene yani biliyorsun ne kadar dikkatli adam, 5 kere radara girmiş ya, diyor ki kaçla gidecek kardeşim bu adam? 50 ile radara girmiş, ceza yemiş. Koca şehirler arası yol yani. Sonra bayağı bir mevzu oldu böyle. Bir kilometrede bir radar koymuşlar mı ne o meşhurdu. Hepsinde de ceza.
Evet.
Sonra iptal ettiler oraları, bir şeyler yaptılar da. Babam ödedi anasını satayım o zaman. Ödeyen ödedi. Kaçan kaçtı yani.
İşte tuzak kurmuş oluyorsunuz ya zaten. Bakalım ne olacak.
Bir de şey saçma zaten yani. Dün izliyoruz ya, adam Yunanistan'a gidiyor motorla. Yunanistan'da motosikletlerin hız limiti otomobillerle bir. Türkiye'de otobüslerle bir yani. Oradan bir saçmalık var. Ya arabaya 80-90 iken motorunki 70. Niye kardeşim ben yani, saçma sapan işler ya.
Boşver, biz yola bakalım. Biraz kendimi düzelteyim.
Düzelt.
Tamam.
Sen iyisin.
Ben iyiyim. Sen iyisin.
İyiyim. Didem'e bu turda ne aldık?
Bayram hediyesi.
Bayram hediyesi Artçı sele minderi aldık. Ne aldık? Air Max Rider'dan aldım. Reklam değildir. <laughs> Şu anlık kendisi memnunsun değil mi?
Yani evet, şu geldiğimiz ana kadar memnunum. Ama zaten bu saat, yani bu kaç saattir yoldayız? 4-5 saat olsa bundan sonra ortaya çıkacak yani aslında.
Evet. Ama o belindeki kalçandaki baskıyı azalttığını düşünüyorum yani.
Bu arada
Çünkü motorun selesi şey tahta gibi.
yani açık orası öyle ama açıkçası şu anda kuyruk sokumumda bir tatlı bir ağrı var. Ya benim belimde zaten gelip giderken çok bir sorun yaşamadım o tedaviden sonra. Ama benim çocukluğumdan beri gelen bir kuyruk sokumu ağrım var.
Yani biraz da olsa fayda ederse bakalım.
Evet. O şu an birazcık böyle kendini gösteriyor. Ama iyiyim, sıkıntı değil.
İnşallah.
Sıkıntı yok yani. Bu arada rüzgar çıktı bir anda.
Sağdan vuruyor. Kırmızı şortli geç sen de. Biz de bir çıkalım.
Sende de öyle mi bilmiyorum ama kırmızı araba benim için direkt şey oluyor.
Ney?
Behzatçı.
He, Vos Vos.
Ya evet, Vosvos olmasa bile yani kırmızı Vosvos'u nereden bulalım şimdi? Aklıma geliyor yani. Özellikle bizi böyle yolda giderken
Alttan da şey çalsın. Neydi o adam?
pilli bebek.
Ha. <clears throat> Ne diyorsun? 181 kilometre, tamam.
Düz mü?
100 dümdük.
<laughs> Şey çok iyi. Samsun'a giderken 600 kilometre düz devam edin. <laughs>
<laughs> Evet. Bir Karadeniz turunda şeyle bekliyorum zaten böyle bir sabırsızlıkla. Radar ve hız kontrol ediyorsa baba tamam da yani kaç?
Sen bence 70'e falan düş.
Ya şu an GPS hızım 77 78. <clears throat> Ya burada daha da düşülmez yani ya.
Ama bir şey de yazmıyor.
Evet bana de ki yani Ahmet de
Ha şu 70 diyor burada, tamam.
nerede diyor kız?
Lefa işte.
Ha. O da yol şey diye yani. Bu yolun hızı ne? 80 mi oluyor yani?
50.
O da şey yerleşim yerine giriyoruz diye.
E tamam 50'den yap gel git sen de. Yani ciddi anlamda şuna üzülüyorum. Boş yere demek istemiyorum ama boş yere yediğimiz cezalara.
<laughs>
Yani kendimiz için harcayalım yani, anladın mı? O yüzden ceza yememeye dikkat edelim.
Dikkat ediyoruz canım. Ama devlet baba da açık kovalıyor yani.
İşte açık verme. Ah, Sütaş.
Şeye ne kadar var acaba ya? Keşke ona baksaydık.
Balıkesir mi?
İyi yasa. <clears throat> Kokudan kokuya atlıyoruz ya.
Evet şey ne, hayvan yemi. Turşu diyorlar ya, o koktu.
Hmm. Hmm. <clears throat> Balıkesir ne diyor? 90.
Karacabey'e daha gelmemişiz.
Evet.
Ben nedense o çiftlikler falan vardı ya. Orada Karacabey'e geldik diye düşündüm.
Evet. <clears throat>
Yanlış düşünmüşüm.
Mola verdiğimizde ben bir tane alerji hapı içeyim de beni yine boğazımı gıcıklamaya başladı.
Ben bu defa hazırlıklıyım. Yatmadan içtim.
Hı. İyi geldi ama değil mi? Yani
Evet. Geçen Şarköy'e gittiğimizde çok kötü olmuştum yolda.
inatla içmiyorsun ya bazen.
Hayır yani inatla içmiyor değil. Hemen hap içmeyeyim. Derdim o.
Kimyasala karşıyız diyorsun.
Evet.
Solda yürüyüş. Neyse videoyu kapatıyorum. Güzel bir yer gelirse açarım tekrar. Burası düz yol zaten ya. Ne diyorsun?
Evet. Bitmesin.
<laughs> Bir sonraki partta görüşmek üzere. Şimdilik ara veriyoruz.